UEFA Avrupa Ligi'nde final için her şey hazır. Takımlar bu prestijli kupayı müzesine götürmek için sahaya çıkıyor. Acaba bu iki takımdan hangisi gülen taraf olacak? Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun iki numaralı kupasının sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkunu tarafından merakla beklenen UEFA Avrupa Ligi finaliyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Fenerbahçe Viktoria Plzen'le karşılaşıyor.
Özkan, büyük gün geldi. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu bugün belli oluyor. Tüm stadyumda finalin müthiş heyecanı yaşanıyor. Bakalım bu durum futbol...
Kaleye yakın pozisyon. Gol! Fenerbahçe finalde ilk golü buluyor. Sarı lacivertli taraftarlar büyük bir sevinç yaşıyor.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Rakibinin yanından geçip gitti ve yakaladığı bu gol fırsatını en iyi şekilde değerlendirdi.
Şimdi durum bir sıfır.
Fenerbahçe'nin golü on bir numara Edson Alvarez.
Ederson, Fred, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu nefis bir ara pası yolladı. Bu top çok az farklı üstten dışarı gidiyor.
Kıl payı kaçtı. Direğin hemen üzerinden geçti top.
Rakibin pasını önlüyor. Fred koşu yoluna doğru gönderdi. Nefis ara pasıyla buluştu. Ve top ağlarda gol! Finalde fark ikiye çıkıyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Fred ara pasıyla gerçekten büyük tehlike yaratıyor. Sonrasında kalecinin iki rakibine karşı ne kadar çaresiz kaldığını görüyorsunuz. Çok zorlanmadan golü atıyorlar.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Ederson, Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Ve Fred topla buluşuyor. Marco Asensio. Edson Alvarez. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Marco Asensio bu topu hareketlendi. Ve rakip takım bu topu kazanıyor. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. Şimdi bir gol fırsatı yaratmak için topu ileri taşıyorlar. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Kerem Aktürkoğlu arkada topla buluştu ve tehlike yaratabilir. Fred topu kaptırıyor. En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ederson. Fred. Fenerbahçe topu kaybetti. Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Topla buluştu ve şimdi tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Fark giderek açılıyor ve şimdi üçe çıkıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Daha sonra kaleci adeta kaderine terk ediliyor. İkiye bir pozisyonda yapabileceği pek bir şey yok.
Hakemin düdüğüyle oyun yeniden başlıyor. Fenerbahçe farkı üçe çıkararak maçı tamamen kontrol altına aldı. Ederson topu oradan uzaklaştırmalı. Ve şimdi top karşı takımda. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Ve karşı karşıya pozisyonda kaleciye takılıyor.
yüzde doksan dokuzluk gol şansını engelledi.
Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Anderson Talisca bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Topu uzaklaştıramazsa rakibin tehlikesi sürebilir. Takım arkadaşlarından destek var. Topa müdahalesi başarılı. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Kaleye vurma şansı sürüyor. Bir voley denemesi az farkla kaçıyor.
Son derece teknik bir vuruş ama kaleyi bulamadı.
Fred en doğru anda müdahale yaptı ve topu kaptı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. İlk yarının son düdüğüne dakikalar kaldı ve hızlı bir kontratak olabilir. Hala kaleye vurabilir. Bir anda karşı karşıya kaldı. Tüm gücüyle vurdu ve az farkla kaçırdı.
Çok sert vurdu ama karşılığında isabetten ödün verdi.
Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor. Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor. Ve önüne doğru gönderilen topa yetişti. Gol! Fark giderek açılıyor. Ve bu golle dörde çıkıyor.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun çok sert vuruşunu görüyoruz. Nefis bir gol.
Maçın daha ilk yarısında rakiplerine karşı net bir üstünlük sağladılar.
Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Ve top direkte patladı. Gole çok yaklaştı. Ve maçın ilk yarısı bu düdük. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Tam zamanında araya girdi ve bu riskli topu kesti.
Tam zamanında araya girdi ve tehlikeyi engelledi.
Ederson. Gol, gol, gol! Kalecinin büyük hatasına cezayı kesiyor. Şimdi durum dört bire geliyor. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Kerem Aktürkoğlu takım arkadaşını boş alana hareketlendirdi. Ve top ağlarda gol! Farkı tam dört gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
Evet, golü bir kez daha izliyoruz. Kaleciyle birebir kalıyor ve ona hiçbir şans tanımıyor. Güzel bir gol.
Ve durum beş bir oluyor. Faul, karar serbest vuruş. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. En-Nesyri güzel bir ara pası gönderdi.
En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Hat-trick için tam aradığı fırsattı ama kaçırdı.
Maçın geri kalanında bir şekilde gol bulamazsa çok pişman olacak.
Şimdi aradan göndermeyi düşündü. Ara pasıyla gönderilen nefis topu kontrol etti. Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick.
Ve şimdi golün tekrarını izliyoruz. Kaleciyi karşısında görünce tüm gücüyle topa vuruyor ve onu çaresiz bırakıyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Bir anda uygun pozisyon yakaladı. Karşı karşıya kurtardı. Rakibine izin vermedi.
Yani bu gol nasıl kaçar? İnanılmaz.
Etkili bir müdahaleyle ön alanda topu alıyor. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Şut için fırsatı sürüyor. Çok etkili bir denemeydi ama kaleyi az farklı ıskalıyor. Nasıl bir şut tehdidi yaratabileceğini göstermiş oldu. Fenerbahçe topu kaptırdı. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Rakibe müdahalesi başarılı. Çağlar Söyüncü. Aradaki boşluğu düşündü. İsabetli bir ara pası. Mutlak fırsatı kaçırdı. Sert vurdu ama bu top kaleyi bulmadı.
Sadece sert vurmak yerine daha soğukkanlı olsa belki de golü atacaktı.
Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Şimdi topla oynama sırası karşı takımın. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Ve top ağlarda hat-trick yapıyor.
İşte gol yeniden ekranda. Çok etkili bir kontra atak geliştiriyorlar. Kaleciyi birebir de yakalayan Kerem Aktürkoğlu son derece kuvvetli bir şutla golünü atıyor.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara.
Toplu oynama sırası karşı takımda. Kerem Aktürkoğlu. Yerden pas denemesinde topu az farkla dışarı gönderiyor. Taç. Rakibe müdahalesinde başarılı. Ve Fenerbahçe kanatta bir fırsat yakaladı. Bir anda kendini kaleciyle karşı karşıya buldu. Çok sert denedi ama az farkla kaçırdı.
Topa bütün gücüyle vurmayı düşündü ama bu kez isabeti bulamadı.
İşte bir kontra şansı. Karşı karşıya pozisyonda müthiş kurtarıyor.
Çok net bir pozisyondu. Harika kurtardı.
Kale önüne doğru gönderdi. Yakından çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı. Sert ama isabetsiz bir şut oldu. Müthiş bir müdahale ve topu kazandı. İki takım da orta sahada topu. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Birebir de etkili. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor. Bu maçta vasatın altında kaldığını söyleyebiliriz. Teknik direktör de artık başka bir oyuncusuna şans vermek istedi. Rakibin presi başladı. En-Nesyri vurursa gol olur. Top ağlarda gol. Bir gol daha geliyor. Fark tarihi bir noktaya doğru gidiyor.
Şimdi golü bir kez daha izliyoruz. Gördüğünüz gibi savunma bir anlık dikkatsizlik nedeniyle topu kaptırıyor ve bu basit hatanın cezasını ağır ödüyor.
Çok büyük bir üstünlük kurdular ve bu dakikadan sonra sonucun değişmesi pek mümkün görünmüyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Fenerbahçe topu kaptırdı. Şimdi pasını verebilir. Ve top ağlarda gol!
Ve işte gol bir kez daha ekranlarda. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şekilde topa vurmuş. Bu topun kurtarılmasının son derece zor olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Ve maçın duraklama süresi üç dakika olacak. Şimdi bir karşı hücum şansı. Topu direkt kalecinin kucağına gönderdi. Boşta arkadaşı varken doğru kararı veremedi sanırım.
Ama o pası vermesi lazım. Arkadaşı da doğal olarak isyan ediyor tabii. Şu anda hep birlikte golü...
Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve topu ağlarla buluşturuyor.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız?
Fenerbahçe'nin golü
Ve karşılaşmada son düdük çalıyor. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu belli oluyor.
Sahada duygular yoğun. Kazanan takımdan bazı oyuncuların rakiplerini teselli etmesi çok şık bir hareket. Onlar da iyi bir mücadele verdi.
Futbolun acı tatlı gerçeklerinden biri de bu. Sahadaki oyuncuların yarısı sevinçten havalara uçarken diğer yarısı bugünü bir an önce unutmaya çalışacak.
İki takımı da tebrik ederiz. Fakat elbette şampiyon bu konuda aslan payına sahip.